Ne titreşimi oğlum?
Aman.
Var blur sensörü falan.
Titreşimi engelliyor.
Allah Allah.
Yani titreşim fotoğraf çekebiliyorsun.
Emre kardeşimin araba kullanma şekli.
Buradan sola dönelim Pampa.
Evet efendim, buradan sola dönelim.
Oğlum biz nereye geldik ha tamam.
Kaptan çık çık yardır buradan. Akşam ben bunu Face'e koyarım. <laughs>
Lan dur, yanlış yere döndüm.
Ya şuradan bir U atın.
Abi sağa dönecektim. Solda.
Şuradan tam tur bir U atın.
Atarsın buradan.
Şuradan bak, şuradan sokağın ağzına doğru at Emre. Git düz daha. Geri hamle yapmamak için diyorum. Şu sokağın ağzından dön. Evet, geri vites yapıyorsun. Biri alsana.
Oğlum araba öldü öldü. Al biri al. Alma neyse bu saatten sonra da. I love you baby.
I love you too baby.
If it's quite alright.
<laughs>
I need you baby. To one all night.
Shut the fuck up.
Buradan bütün akrabalarıma selam söylüyorum. Bunu kesin babam izleyecek. Bunu kesin babam izleyecek.
<laughs>
Kemal amcaya.
E benimki de izler yani o zaman Azmi amca.
Azmi Aynagöz'e. Emre'nin babasına.
Benimki izlemez.
<laughs> Emre.
<laughs> Naz Mito.
<laughs> Emre'nin babası da yok.
Va <laughs> Müteahhit.
İzmit keçilerini yakıyoruz kardeşim.
Müteahhit Ekrem.
Sağ.
Sağ sinyalini ver kanka.
Atilla Kalfa'ya.
Buraya dikkat et.
Sokağa dikkat edelim.
Burası ana yoldur.
Tamam, boş boş. Devam et.
Abi, ve araba boğulurken. Dur bir daha atayım, şarkı güzelmiş şimdi.
Aç bakalım. Bakalım 2 dakikadır çekim yapıyoruz. Emre kendi evine kaç dakikada gidecek kaptandan?
Buradan sola döneceğiz. Bak adamın döndüğü yerden.
Şu kepçe dozer var ya, oradan tam benzinliğin oradan gireceksin kanka. Biraz daha ileri.
Benzinli.
Bak benzinlik solda.
Kanka şu köprünün altında polis olabilir. Bir iki kere rast geldim. Bir kere rast geldiydim. Şunun ağzından dönüyorsun.
Oğlum polis olsa bile usul usul geçsen boş ver, hiç şey yapma.
Öyle mi diyorsun?
Tabi tabi. Durma, panik manik. Kemerleriniz takılı, sıkıntı yok.
Ops. Adam geçiyor.
Araba var solda.
Gördüm gördüm.
Gör onu.
Servisçi bile pislik. Hold you so much.
Bir üçü dene lan, üçü atmadın amına koyayım.
Ortadan yukarı biliyorsun.
Pardon, küfür ettiğim için çok özür diliyorum.
Orayı bipleyelim lütfen Batuhan Bey.
Oraya bir bip atarız. Montajla alırız orayı.
Nerede ne yapıyorum dedi?
Ne? <laughs>
Bir kasis daha var Emre, yavaş gir.
Bu çok şey baba kasis değil, sorun değil.
Sağ mı dönüyorum?
Düz, düz.
Sağdan devam ediyoruz.
Yani evet, sağdan oluyor.
Test güzergahımız burada. Şu top da fena ha. Bak yeni gördüm. Ay!
Furkan'cığım bana güvendiğin için teşekkür ederim bu arada. Sana da teşekkür <laughs>
Ben vermeyecektim de Batuhan sağ olsun. <laughs> Batuhan'a teşekkür ederim.
Yok yok abi.
Batuhan kardeşime de, Mümin kardeşime de.
Rica ederim kardeşim, sıkıntı yok.
Çok teşekkürlerimi arz ediyorum.
Abi kasislerde yavaşlarsak daha rahat olur.
Taksi gördü bizi, sıkıntı yok.
Taksi.
Abi böyle böyle öğreniliyor yani, yoksa kimse anasının karnına öğrenmiyor.
Yani.
Şu ana kadar hiçbir offside hareketi olmadı. Benden daha rahat sürüyorsun hatta.
Yok estağfurullah.
Furkan abim benim sürüşümü pek beğenmez de ondan diyorum.
Vallahi Batuhan'a
Sert sürdüğü için mi?
abi sert sürüyor. Ne bileyim yani.
Atraktif sürüyor.
Aynen atak.
<laughs> Babacım 4-5 sene oldu da artık yani. Biraz biraz yapalım. Gençken yapmayacaksın da ne zaman yapacaksın?
Oğlum geçen gün sana basınca gidiyordu, o zaman benzindeymiş anasını satayım. Gazda değilmiş.
Ne diyorsun?
Kasması yok değil mi?
İleride var. Şurada var. Basma gaz, frene çok asılmana gerek yok.
Oğlum şey yapıyordu, benzin şey gaz ötüyordu o ara, ben söyledim ya sana.
Ha.
Direkt kendi mi almış, babam mı almış, ne olmuş?
Bak kasislerden geçerken atıyormuş bazen gaz şeysi.
Allah Allah.
Gaz şarteli mi artık neyse.
Deme. E nasıl ayarlıyorsun? Motordan mı ayarlıyorsun?
Yo açıyor kapağı, bir şeyleri bağlıyor oluyor.
Ben diyorum bu gaz bitmiyor, ötüyor ötüyor bitmiyor.
Yani ne yapıyorsun oğlum?
Burada.
Sola kanka, oradan sağa döneceksin göbekten.
Şurada şurada.
Hafif yavaş. Şuradan aynen dümdüz devam.
Hiç sinyal minyal hiç vermiyoruz ama.
Ya boş yol ya, sıkıntı yok.
Hadi hayırlısı.
Arkamda kamyon var amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Oraya geçtik.
Burada kasis oluyor kanka.
İleride şeyde, kavşaklarda kasisler kardeşim.
Herif götümüze yapıştı ya.
Abi bırak sağdan geçer, sakin kanka. İsteyen geçsin.
Köpek kovalıyor ama.
Sıkıntı yok. Devam.
Bey.
Sağdan geçiyor zaten. Sağa sakın atma kendini.
Aynen.
Yavaş. Orada.
Tam
Kanka bu nasıl böyle hayvan gibi gidiyor ya?
tankı boşaltmış babacım. Kasis var Emre.
Yavaş yavaş Emre.
Emre kasis var. Ya 40 40 40'la falan gir yeter ya.
Abi azıcık dokunsa yeter.
Ha aynen bu hızlar. Tamamdır. Bunlar biraz da büyük, büyük sanki diğerlerine göre.
Oğlum şurada inşallah yoktur ha polis şeysi. Ne oluyor abi ehliyetli? Kime nasıl yani, nasıl
Valla
Ceza kilitliyorlar
ceza veriyor?
mevzuat ne biliyor musun?
ya.
Bir Emre'ye ceza kesilir, bir de ruhsat sahibine ceza kesilir.
Dolayısıyla ruhsat sahibinin cezasını da ben ödeyeceğim.
Ruhsat sahibi dayım olduğu için.
Dayın ne var ama?
<laughs> Galiba. Ya da dedem de bilmiyorum.
Hadi ya. Ya valla biz muayeneden geçmiyor diyor. Ruhsat cezasını ödedik. Benim cezayı ödemedik. Gelmedi de. 6 sene falan oluyor. 5-6 senesi var yani.
Abi 250 milyar gelmesin faizlerle beraber. Oh.
Valla hiçbir yerde görünmüyor ceza.
İyi.
Şeylere falan, vergi borçlarına falan bakarken baktım bu genel sağlık sigortası. O değil Emre, benim genel sağlık sigortası biz 8 ay ödemedik ya.
Ben ödedim onu ya.
Ödedin mi? Sen ne kadar ödedin?
350 mi ne?
Abi 1850 lira şey gözüküyor bende, borç gözüküyor.
Ben neden anlamadım.
Ben onu anlamadım baba, 8 ayda 1850 lira ne borcu? O kadar gelir göstermedik biz zaten.
Ama hala devam ediyor.
Baba şey yaptık, onu kapattırdık biz onu şeyden. Faiz yazsa o kadar faiz yazabilir mi?
Vallahi hiç bilmiyorum da ben 350 ödedim.
SGK hatta sen ben birlikte gittik ya, hatırlamıyor musun? Belge verdik. Öğrenci belgesi.
Aman kanka yavaş yavaş.
Araba var, fren yap, fren yap, fren yap, fren yap, fren yap.
Fren.
Dur. Yol verdi, devam et. İkiye al.
İkiye al.
İkiye al, devam et. Korkma lan, bir şey olmaz.
Aynen sakin lan.
Bilmiyorum kardeşim ben şimdi.
O kadar da.
Ya oğlum adam deneme şeylerini yapmış. Yuvarlakta biraz dikkatli ol yeter.
Buradan düz devam edeceğiz.
Oha neyi söylüyor?
Trying to keep eye on you. Not now I can do it. Oh no, I've said too much. And said enough.
Üçe at kanka.
Thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing.
Debriyajdan yavaş çek. Biz hissetmeyelim onu. Konforlu sürüş.
I think I thought I saw you try.
Sen nerede ineceksin?
Şu sağda ineyim mi?
Oğlum biz sola dönmeyeceğiz mi geriye?
Aynen sola dönünce inersin.
Sen şurada U atarsın. Sizin yan tarafa, yan yola.
Şuradan mı?
İşte aynen alt yola U atarsın, oradan yardırırız biz. Like a lost, the blind, the fool, fool. Oh no, I've said too much. Orası durulacak yer Emre.
İkiye alayım mı?
İkiye al, bire bile alabilirsin.
İkiye al ikiye.
Kavşağı kontrol edin. Yukarısı tamam.
Çok fena bir kontroldü yalnız bu.
Araba var, şey var, motor var. Tamam, orası da tamam. Devam.
Now I've said too much. I thought that I heard you laughing. I thought that I heard you sing.
Dur abi şöyle.
Evet, videoyu da burada sonlandır.
Boşa al vitesi biliyorsun.
Furkan, çekmeye devam eder misin?
Yok kanka.
Tamam, durduruyorum. Bu da Emre'mizin bir anısıydı. <laughs>
Durdurmuyorum arabayı.
Hadi.